Onu demedim abi bu arada.
Merhabalar. Hoş bulduk. Nasılsınız? Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Merhabalar. Sağ olun. Direkt girelim. Direkt geçiyor muyuz?
Takımlarını bir araya getiriyor diyoruz. Bu arada evet, değerli basın mensupları, sizleri unuttuğumu sanmayın ama unutmuştum. Sizler de hoş geldiniz öncelikle. Evet, böylece bir çok nadide bir ilçe. Her türlü sporun keyifle yapılabildiği muhteşem bir yer burası diyoruz. Deniziyle, güneş. Corendon Airlines Tahtalı Run to Sky bu yıl ilk kez Skyrunners World Series iki bin yirmi beş takviminde de yer almayı başardı ve bundan sonra da böyle ilerleyeceğini düşünüyorum.
Öncelikle e, on bir senedir, iki bin on beş senesinden beri başladığımız bu e, farklı yolculukta bizlere destek veren e, Sayın Bakanımıza, e, Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza, e, Gençlik Spor İl Müdürümüze çok özür diliyorum. Ki Andres buraya Malezya'dan geldi. Malezya'dan
Sport ve Züber co-sponsorlarımız olarak bizlerle birlikte desteklerini veriyorlar. Yine kurumsal partnerlerimiz Ketop, Ketav ve Kemiat ve Medifiz bizlerle birlikte, onlara da sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. B M W ve Shakespeare Cafe and Bistro.
fifteen kilometers of the race uh, two days ago. It's extremely beautiful, very steep and fun, uh, engaging course. I'm really looking. This is gonna be a highlight for sure. I
Lucky to be here before in Kemer. I spent uh, two months in the area exploring. It's a beautiful place, and with Polat, we start to talk maybe two years ago for having like a stage of the Skyrunning World Series, and
Antalya
Gençlik Spor Müdürüm ve diğer S T K arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Yine Kemer için çok önemli bir gün yaşıyoruz. Sevinçliyiz çünkü Kemer'in tanıtımına katkısı bulunan herkesin, çok büyük bir katkısı olan herkese çok teşekkürler ediyorum.
Yarış tutkunları buraya geliyorlar. Normal şartlarda kendi programları dahilinde hazırlayamayacakları bir programı organizasyon onlar için yapıyor.
Diyoruz öncelikle ve söz sizde efendim.
Evet, merhaba. Ee, Sayın Kaymakamım ve değerli hazırım. Herkese merhaba.
Hazırım. Değerli basın mensupları ve kıymetli yaşama çok çok e, önem veriyoruz aslında.
Olmaktan, e, bu heyecanı e, tatmaktan gerçekten.
Çünkü bu tarz organizasyonlar gerçekten çok zor.
Çok değerli Kemer Kaymakamımız, bu masanın etrafında toplanan, bu şehre değer katan değerli misafirler ve sesimizi dünyanın dört bir yanına duyuran basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Yine çok
Federasyon Başkanım, kıymetli katılımcılar ve çok kıymetli basın mensupları, ben de sizleri şahsım adına ve ilçemiz adına saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bisiklet ayımız vardı. Bu motto üzerinden hareket ettik ve bisikletin kalbi Nisan'da Kemer'de atıyor demiştik. Hakikaten öyle oldu. Nisan'ın ilk gününden son gününe kadar dört tane çok önemli organizasyona ev sahipliği yaptık ki bunun dışında bisiklet kültürünü arttırmak için kendi içimizde yaptığımız bisiklet dostu otellerimizde çok güzel etkinliklerimiz oldu. Akabinde de Mayıs ayını yine komitemizle birlikte dalış ayı ilan ettik ve iki haftadır dalış okullarımızda dalış noktasında da çok önemli.
Bu arada bugün burada bizlerle olan evet tüm misafirlerimize de tüm basın mensubu arkadaşlar.
Hızlı çıkmayın. Ortalama tempo.